Ay kaç? 24 müydü?
24'ü. Evet. Ceviz Dede sendeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. 24 Mayıs'tayız. Geçen yılın sürgünlerinden yama göz aşı yapıyoruz. Bunlar yanlış cins. Aşağıdan kalem yapmayacağız. 24 Mayıs'tayız. Gerekirse kalem yapıyoruz, gerekirse şey yapıyoruz. Bakın arkadaşlar, hemen bu gözleri görüyorsunuz. Hemen başlayalım. Ya Allah, bismillah. Şöyle çıkartıyoruz hemen. Yama göz aşı yapıyoruz. 24 Mayıs'tayız. Mayıs'ın 24'ü. Yama göz aşı olur mu? Evet arkadaşlar, çok da güzel olur. Çünkü biz aşı zamanını bekleyince kadar bizim ağacımız, gözlerimiz çok daha hızlı uyanmış olur. Şöyle tutuyoruz. Böyle yapıyoruz. Tık. Aldık. Yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Göster, göster içini. Dolu dolu. Hemen burada şu şekilde şuraya yapacağım. Dur sen. Ben dönüyorum. Neden? Ben su yoluna yapmayı seviyorum. Üstteki dalın sürgünün geldiği su yoluna. Ha. Hemen şurada şu şekilde çiziyorum. Bastırmadan çiziyorum. Biraz geçiyorum. Kendime bir kanal açıyorum. Buradan bir boşluk alıyorum. Şunu da aldım. Tamam, burayı şöyle kabuğu alıyorum. Hop. Evet. Arkadaşlar, şununla şunun kalınlığına bakıyorum. Eğer bu ince, öbürkü kalınsa şuradan böyle hafifçe sıyırıyorum. Ki silikon benim göz aşıma daha iyi bassın. Evet. 24 Mayıs yama göz aşılarımız. Ormancıdan bunu isteriz. Tuttuğu zaman şöyle koyuyoruz. Bakın hop. Evet. Bu kadar basit. Buradan sıfır yapıyorum. Yine bastırmadan alıyorum. Bu tarafta da kibrit çöpü kadar boşluk bırakıyorum. Gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Hemen sarıyorum arkadaşlar. Evet. Şu şekilde tutarak. Evet. Sarıyoruz. Neden bu kadar yukarıdan yaptık? Hemen olduğu yerden taçlandıralım. Yıl kaybetmeyelim. Böyle çapraz sarıyoruz. Bu nokta gözün olduğu yerde biraz fazla baskı uygulayarak altta hava kalmaması için içinde Oradan devam ediyoruz. Bakın şurada ne yaptık? Köşede boşluk bıraktık. Son bastığımız anda da oradan içindeki havayı çıkarttırmış olduk. Evet. Tekrar şu alttan bir daha döneceğim. Nokta gözün olduğu yerden. Arkadan bağlayacağım. Bu aşamı bitirdim. Sizin için bir tane daha yapacağım. Bakın arkadaşlar. Burada da şimdi şunu şöyle kesiyorum. Bunu da alıyorum. Tepeyi vuruyorum. Çünkü burada bu kadar dal bırakmazsak çalışmaz. Fulyamın çalışmasını istiyoruz. Onun için ikinci size bir örnek. Bir daha çıkartalım şurada. Ben karşına geçeyim. İnsanlar iyi görsün. Herkes kendi işini kendi yapsın. Bakın arkadaşlar. Boyunlu göz yaklaştır. Düğme göz. İkisi de olacak. Boyunlu göz, düğme göz. Eğer boyunlu göz buradan düşmüşse oradan hava alma ihtimali olduğu için biraz zor tuttururuz. Hava almaması gerekiyor. Çevirtiyoruz. Çevirtiyoruz. Karşıladı. Buradan gözümü alıyorum. Bir yere iki yerden parça çıkarayım. Oradaki anacım küçük. Evet. Bu gözü biz aslında Temmuz Ağustos'ta yaparız. Ama diyoruz biz 14 Nisan'da yaptılar uyandı arkadaşlar. Bak tık diye verdi gözü. Bakınız. Bu konuda bunu nasıl alacağınızı az önce video çektik. Onu da paylaşacağım sizlerle. Takip ederseniz. Bahçemize gelip baktığımız zaman en sağlıklı yer ağaçta göz aşısı yapmak için kuzey tarafıdır. En sağlıklı böyle kuzey. Yama göz aşılarında kuzeyi tercih edelim. Hemen şurada ikinci aşım yapıyorum. Bakın. Döndürdüm. Bitti. Alıyorum. Kaldırdım. Şurada sizin görmeniz için bakın arkadaşlar. Çekiyorum bıçağımı basmadan, anaca dokunmadan uzun çektim. Şurada altta bir kendime ağlama yer açıyorum. Gördüğünüz gibi. Artık aldım kabuğumu. Dedik ki eğer bu kabuğumuz buradan ince ise şurada hafifçe sıyırabiliriz. Bu şekilde sıyırarak silikonun bizim aşımıza basmasını sağlayabiliriz. Bu eşit ama ben sizi görmeniz açınızdan yaptım. Tabi bu keser sapı gibi kalın da olabilirdi. Adı üstünde yama göz aşı. Artık aşımı buraya koyuyorum. Gördüğünüz denk geldi. Şuradan sıyırıyorum. Boşluğumu alıyorum. Bu taraftan da bir küp çöpü boşluk bırakarak sadece çiziyorum ve alıyorum.
Gördünüz değil mi? Eğer karşı karşıya dokunup sıkarsak altı boş kalır. Aşımız tutmaz. Gayet yakın çek Burak. Görsün insanlar. Silikonumu koparttım. Şimdi biz buna bu bahçede kalem aşı da yaptık. Göz aşı ne yapıyoruz? Hem bir taraftan kalem aşı yapıyoruz değil mi Ormancı?
Evet.
Bir taraftan da göz aşı yapıyoruz.
Evet dede.
Chandler lazımlara göz aşısı yapıyoruz. Fernette gibi tozlayıcımız, Kaman 1 gibi ağaçlara da şey yapıyoruz. Biz
Kalem aşısı.
Kalem aşı yapıyoruz. Evet. Çok da güzel bir aşı oldu. Bak en sonunda şurada kapattıracağım köşeden. Hop. O köşeyi de kapattık. Evet. Şiir gibi bir aşı oldu arkadaşlar. Şu bölgede biraz üst üste yığdırtırsak silikonumuzu, hani nokta göz dediğimiz düğme gözün altından, yani maksat buraya iyi bassın, altta hava kalmasın. Yaptık. Artık aşıyı bitirdik. Ayrıca burada da şunu yapıyoruz. Şöyle alttan çapraz yaptık. Kendimize bir taliye. Su bitsin. Evet arkadaşlar, yama göz aşı yaptık. <coughs> Sizlere gösterdiğim gibi <coughs> 2 yıllık sürgünler. Bakınız nasıl elde edilir. Gel ağaca doğru gidelim. Budanmamış, geç kalmış ağaçlarda veya ara dallarda. Bakın biz bu ağacı bugün budadık. Çünkü burada bir tescil sorunu vardı. Bu gibi yere düşen dallarda bakın. Bakın işte her taraf göz bak. Gördünüz mü? Bakın. Bak. Şu diplerde uyanmayan yerlerde her bahçede bunları çıkarabilirsiniz. Yani.